Bulaşıcı hastalıklardan korunmanın önemi. Sağlık, hayatımızdaki en değerli nimetlerden biridir. Ancak zaman zaman bulaşıcı hastalıklar, özellikle salgınlar bu nimeti tehdit edebilir. Bu tür durumlarda hem kendimizi hem de çevremizdekileri korumak için bilinçli adımlar atmamız gerekir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bu konuda bizlere önemli tavsiyelerde bulunmuş, bulaşıcı hastalıklardan sakınmanın yollarını öğretmiştir. Öncelikle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem salgın hastalıkların olduğu yerlere girilmemesi gerektiğini belirtmiştir. Çünkü böyle bir davranış kişinin kendisini tehlikeye atması anlamına gelir. Dinimiz, insanın kendini korumasını ve zarar verecek durumlardan uzak durmasını öğütler. Aynı şekilde salgının olduğu yerden çıkmamak da önemlidir. Bu yaklaşım hem hastalığın yayılmasını önlemek hem de Allah'a tevekkül etmek adına bir duruş sergilemektir. Salgın dönemlerinde fiziksel sağlığımız kadar ruhsal sağlığımızı da korumalıyız. Bu tür zamanlarda vücudu yoran işlerden kaçınmak, dinlenmeye özen göstermek gerekir. Örneğin bir yerden başka bir yere seyahat etmek hava değişimine sebep olabilir ve bu durum vücudu daha da zorlayarak hastalığı ağırlaştırabilir. Ayrıca hastalığın başkalarına bulaşma riskini artırabilir. Bulaşıcı hastalıklardan korunmak için hijyen kurallarına dikkat etmek, bağışıklık sistemimizi güçlü tutmak ve uzmanların önerilerini takip etmek büyük önem taşır. Ayrıca bu süreçte sabırlı olmak ve Allah'ın takdirine razı gelmek hem manevi hem de psikolojik olarak bizi rahatlatacaktır. Unutmayalım ki sağlık herkesin hakkıdır ve bu hakkı korumak için sorumluluklarımız vardır. Kendimizi korurken başkalarının sağlığını da düşünmek toplumsal dayanışmanın güzel bir örneğidir. Salgın hastalıklarla mücadele ederken hep birlikte bilinçli ve duyarlı davranarak hem kendi hayatımızı hem de çevremizdekilerin hayatını güzelleştirebiliriz. Sağlıklı günler dileğiyle.